Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunları belirtmemde fayda var. İlk öncelikle şu anda çekmekte olduğum video kesinlikle otomotiv ile ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamen siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Diğer bir konu ise bu video kesinlikle reklam amaçlı değil, ürünün ücreti ödenip de alınmış olan bir ürün. Gelin isterseniz videomuzun konusunda geçelim. G L R Y P D marka elektrikli sinek öldürücü. İsterseniz gelin şöyle bir inceleyelim. Burada bir şarj soketi var ya da şarjlı çalışıyor bilmiyorum. Şurada bir tane pil yuvası var. Şurada da arkadaşlar on off, açma kapatma ve elektrostatik şey var. İsterseniz gelin şöyle bir denemeye çalışalım. Bakın düğmeye basıyoruz. Bakın gördünüz mü? Bakın. Bir dakika şöyle havadan. Bakın gördünüz mü? <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.